Yeni bir günden, yeni bir videodan herkese merhabalar. Bugün günlerden pazar ve ben de bugün e, birazcık ev işleri yapmak istedim. Şöyle evi biraz toparlayayım, günlük temizlik yapayım, işte çamaşır yıkama rutinlerim var, onları yapayım istedim. E, dün çok bir şey yapmadığımız için dün çekmedim, dün bir vlog açmadım. Bugün işte kahvaltıdan itibaren çekmek istedim, neler yapıyorum falan. E, bugün işte evde yalnızım, Mustafa maça gitti karşıya, o yüzden hem böyle rahat rahat evde biraz temizlik yapacağım. Ev çok karanlık gözüküyor havadan dolayı. Umarım e, kamerada güzel çeker diye düşünüyorum inşallah. Şimdi ben hemen böyle biraz temizliğe başlayacağım. Ortalık biraz dağılmış durumda. Çünkü hafta içi hiç evi süpürmedik. E, hiç temizlik yapmadık. E, o yüzden de hep böyle bir şeyler dökülüyor. Açık renkte olunca koltuğun üstünde bir şey oluyor, halının üstünde bir şey oluyor. Beni böyle sinir ediyor. O yüzden bugün bir temizlik yapacağız. Öyle geçecek. Yani zaten bu pazar günü yaptığım temizlik bizi bir hafta, yani bir hafta derken bir sonraki hafta sonuna kadar idare etmiş oluyor. İşte cuma, cumartesiye kadar. Sonrasında zamanla kirleniyor. Aslında işten geldikten sonra böyle hafta içi bir iki günde böyle süpürsem çok daha e, temizlik uzun süre kalıcı olur diye düşünüyorum. Bu arada bir Evet, şimdi temizliği bitirdim. Çamaşırlar falan da halloldu. Bir tek nevresimlerimi değiştireceğim. Ee, şimdi e, bir e, sosyete mantısı yapacağım. Ne zamandır Mustafa istiyordu. E, bunu böyle bayağı kıymalı börek gibi düşünün. Üzerine mantı gibi sos yapıyorsunuz. Çok lezzetli oluyor. Belki çoğunuz biliyorsunuzdur. Biz çok seviyoruz. Hemen şimdi yapacağım. E, sonrasında da afiyetle yiyeceğiz. Mustafa da e, geldiğinde yer artık. Ben daha önce yerim diye düşünüyorum. Çünkü onun gelmesine biraz daha var. E, şimdi taze yufka almıştım. O yufkalarımı hem de hemen değerlendirmek istiyorum bayatlamadan. Hemen ben yapımına başlıyorum. Şimdi bir tane büyük soğanımı kavuracağım. Şimdi yarım kilo kadar kıyma ekliyorum. Bir büyük patates rendeleyeceğim şimdi. Evet, şimdi böyle kıymamı çok güzel bir şekilde kavurdum ve bir büyük patates rendesi koyuyorum içerisine. Bir de öyle kavuracağım.
Şimdi içine biraz karabiber atıyorum. Biraz pul biber atıyorum. Biraz da tuz. Şöyle biraz kavuruyorum hemen. Salona geldim. Burada daha rahat yaparım diye. Tezgahım çünkü bayağı doluydu. Şimdi şöyle bir tane yufkayı seriyorum. Şimdi bunu üçe bölüyorum. Göz kararı. Evet. Şöyle bunun kenar kısımlarına doğru bir saniye şöyle. Şöyle yayarak koyacağım. Şimdi şu yanlarını kapatıyorum. Sonra şöyle rulo şeklinde saracağım. Sonra da böyle gül böreği şeklinde kıvırıyorum. Bu kadar. Hepsini bu şekilde yapacağım şimdi. Şöyle bir görüntü oluyor. Evet, böreklerim hazır. Hemen üzerine yağlı yoğurtlu karışımı süreceğim. Bu arada fırınımı açayım. Evet, fırınımı iki yüz dereceye ayarlıyorum. Börekler pişti. Çok güzel görünüyor. Birazcık soğumasını bekleyeceğim. Sonra servis yapacağım.
Çok güzel oldu. Şuna bakar mısınız? Harika. O zaman yeni bir günden herkese merhabalar. Aslında günün tamamı e, işte geçti benim. İşten geldim. Hemen bir açılış yapmak istedim bugünle ilgili. E, videomun devamı için bugün işte evde ne yapacağım, aslında yemek ne yapacağım onu <laughs> göstermek istedim. Pratik olarak hemen bugün mutfağa girmeden kameramı açmak istedim. Sizlerle en azından e, mutfakta bir şeyler yapayım istiyorum. E, bugün yani aslında herkesin yaptığı, bildiği çok farklı bir şey değil ama bir tavuk sote pilav yapacağım. Aslında eve geliş saatim çok güzel bir saat. Yani bir yemek yapacak kadar bir zamanım oluyor. O yüzden şu anlık e, bu şekilde böyle bir rutini oluşturacağız. Rutine bağlayacağız. Genelde böyle buzluktaki işte ne bileyim köfte varsa köfte yapıyoruz, tavuk yapıyoruz. İşte ya da böyle alternatif başka şeyler yapıyoruz. Öyle geçiyor günümüz. Makarnadır, pilavdır. Genelde böyle bir menümüz oluyor ama şöyle bir şey de yapabilirim. Bir hafta içerisinde neler yapıyorum, işte haftalık yemek programı gibi de yapabilirim. Hani böylelikle belki fikir olur. Gerçi sizler de artık böyle baya baya bir şeyler yapıyorsunuzdur ama en azından ben neler yapıyorum. İşte işten gelince ne hızda, ne kadar sürede ne yemekler yapıyorum. Buna bakabiliriz. Bizler zaten çok böyle e, sağlıklı yeme alışkanlığı olan birileri değiliz aslında. Mustafa da ben de sağlıksız besleniyoruz aslında. E, kızartma çok seviyoruz. İşte ne bileyim dondurulmuş gıdaları falan çok seviyoruz. Yani çok örnek alınacak bir e, yemek düzenimiz yok ama en azından yapabildiğim kadar size göstermek istiyorum. E, o yüzden mutfağa girmeden de böyle bir açılış yapmak istedim. Aynı zamanda işimle ilgili de şöyle genel bir yorum yapayım. Gördüğünüz gibi güzel bir saatte aslında enerjik bir şekilde eve geliyorum. E, işim evime yakın olduğu için bu benim için inanılmaz büyük bir e, avantaj. Eve geliyorum altı çeyrek geçe. E, Mustafa da altı buçuk gibi geliyor. Zaten güzel bir e, zamanlamamız var. Hemen bir şeyler yapıyoruz, yiyoruz. İşte mutfağı topla, ye falan derken saat zaten sekiz oluyor. Güzel bir saat oluyor bizim için ve günün tamamı bize kalıyor. E, ve şöyle bir şey yapıyordum ben bir önceki işimde. Belki siz de öylesinizdir bilmiyorum. Böyle kafama çok takıyordum. Geç kalacağım, yarın iş var diye. Bütün hafta içini kendime böyle zehir ediyordum. Çok erken bir saatte yatıyordum, onda, on buçukta. Böyle olunca da hafta sonunun bir an önce gelmesini istiyorum ve hafta içi böyle keyif almamaya başladım. Ama ben şu an işimi hayatımın bir parçası olarak görüp tamamıyla bunu böyle kendimi bir eziyet haline getirmemeye başlıyorum. İşte ne zaman canım isterse o zaman yatıyorum. Böyle kendimi yarın iş var psikolojisine sokmamaya çalışıyorum ki böyle kendimi e, mutsuz etmeyeyim. Aslında biraz daha pozitif bir şekilde ilerleyebilmek için bunu yapıyorum.
Ama ne yazık ki tabii ki e, hafta içi iş hayatındaki sorumlulukları düşününce tabii ki böyle e, birazcık stres olabiliyoruz, mutsuz olabiliyoruz ve böyle e, kaygılanabiliyoruz. Erken yatayım, işte uykumu alayım, yarın iş var gibi düşünebiliyoruz ama ben ne zaman uykum gelirse o zaman yatmayı tercih ediyorum. Çok fazla saate bakmamaya çalışıyorum. Bu da bence çok önemli bir etki. Böyle küçük bir dipnot geçmek istedim. Çok konuşmadan hemen mutfağa gidiyorum ve yemeğime başlıyorum. Mustafa Ve yemek hazır. Gerçekten çok acıktım. En sevdiğim menü olabilir. Yanında da ayran var. Öf, mis. O zaman bize afiyet olsun.
Yemeklerimizi yedik. Ben hemen duşa girdim. Güzel bir duş aldım. Şimdi bir cilt bakımı yapacağım. Aslında daha önceki videolarda göstermiştim. Ben bir Fidi metodu yapıyordum. Genelde bu metot işte asit ve kilin karışımı, asit, kil ve yağ karışımından oluşan bir cilt bakımı. Gerçekten cildi çok güzel bir şekilde e, hem parlatıyor, hem temizliyor, hem de siyah noktalarınızdan ciddi şekilde arındırıyordu. Ama bunu tabii ki e, bayağı böyle hani her gün değil tabii ki. on beş günde bir yapıyordum ben. Çok böyle arayı çok açmadan, e, aynı zamanda da çok sık olmaması lazımdı. E, ne zamandır yapmıyordum. Genelde bu asit kırmızı peelingi kışın kullanmak gerekiyor ve hemen akabinde de e, tabii ki mutlaka güneş kremi kullanmak gerekiyor. Artık kış geldiğine göre bu bakıma başlayabilirim. The Purest Solution'ın herkesin olan aslında bir ürünü bu. Kırmızı peelingi. Ben şimdi cildime biraz kırmızı peeling uygulayacağım. Ne zamandır uygulamıyorum. Tüm yaz boyu uygulamadım. Hemen şimdi onu uygulayacağım. Bugün fili metodu yapmayacağım. Sadece kırmızı peeling uygulayacağım. Bu arada kamera şurada ayna olmadığı için kameranın bu ekranına bakacağım. Şöyle biraz uygulayalım. Bugün böyle bir cilt bakımı yapmak istiyorum. Önceden ben mesela her cilt bakımını hafta sonu yapardım. Tamam, hafta sonu çok güzel bir enerjisi oluyor ama hafta içi de böyle bir enerji ola-, enerjik olabilmek, aynı zamanda kendimi iyi hissedebilmek için artık böyle şeyler yapacağım. Of, çok aktı şuraya. Hı. Şöyle bir silikon fırçayla da bunu böyle İnşallah üst-, Of, hayır, üstüme aktı. Of. İnce silikon bir fırçayla da bu şekilde incecik yayacağım. Şöyle on dakika bekleteceğim ben. Sonrasında da hemen yıkayacağım. Çok böyle göz çevreme getirmemeye çalışıyorum. Yeni çok güzel tişört giydim. Mis gibi üstüme döktüm. Gerçekten ya, inanamıyorum.
Şu an gayet güzel duruyor. Bir on dakika bekledikten sonra hemen güzelce temizleyeceğim. Evet, şimdi yıkadım ama hemen sonrasında bir yüz yıkama jeliyle bir daha yıkayacağım. E, Yves Rocher'in bu yüz yıkama jelini kullanıyorum. E, daha öncesinde de La Roche kullanıyordum. Bir La Roche bir Yves Rocher devam ediyor. Böyle dönüşümlü kullanıyorum ikisini de. Şöyle yüzümü biraz ıslatayım. Tekrar. Şöyle. Son adım nemlendirme adımı. Şimdi ben şu Madetol kremi size çok öneriyordum. Fakat bu yeni aldığım üç kutu daha aldım, sipariş ettim. Yeni aldığım seri e, böyle daha kremsi geldi. Normalde ben bir tüpü e, ne kadar sürüyordur diyeyim. iki ay falan kullanıyordum şöyle bir tüpü. Ama çok yoğun ve katı bir formda olduğu için az miktarda bile alsanız tüm cildinize yetiyordu. Ama şimdi bu bayağı böyle kremsi olduğu için hemen bitti. E, büyük ihtimal yapısı mı değişti, formülü mü değişti bilmiyorum. Aynı aldığım satıcıdan aldım ama böyle bir olayla karşılaştım. Yani yine aynı her şey kokusu ama bilmiyorum, yanlış bir çeşidini mi aldım? Bu böyle daha kremsi olduğu için bu çok çabucak bitti. Yani o yüzden biraz üzüldüm açıkçası. Diğeri böyle daha katı bir formdaydı çünkü. Ya bu da güzel nemlendiriyor ama o çok daha uzun süre gidiyordu. Aynı zamanda o çok daha uzun süre gidiyordu bir tüpü. Bu böyle daha çabuk bitti. Güzelce de bir cildimi nemlendiriyorum. Ve mis gibi. Evet. Gayet güzel oldu. Evet ve artık kapanış zamanı. Öncelikle beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım böyle keyif alarak izlediğiniz bir video olmuştur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın lütfen. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.